Evet arkadaşlar, odamıza geldik. Biraz değişik bir oda stili. Yatağımıza tekrardan kurulacağız. Şöyle bir kişi var sadece. Odada şu an yok da şöyle göstereyim ben bir dakika. Odayı şu şekilde göstereyim. Abi oda çok değişik bak. Odaya bak. Abi tavan mavan yani aşırı <laughs> otantik bir şey yani. Biz de buraya güzel bir şekilde yerleşeceğiz. Bizim yatağımız belki bu ya da bu, ikisinden birisi olacak. Hadi bakalım. Yeni otele geçtim. Burada çalışmaya devam ediyorum. <clears throat> Bir tık kendimi ifşa etmek istemiyorum burada çünkü çok çekim yapamayacağım açıkçası bu otelde. Bakacağız duruma göre, ilerleyen zamanlara göre. Çok fena terliyorum. Ondan sonra durum o şekilde. Kafamın haline bakın ya. Kafamın haline bakın. Teller görünüyor mu hiç bilmiyorum ama neyse öyle işte, sizi seviyorum. Bu otelde çok fazla çekim yapabileceğimi bilmiyorum. Zamana göre ve ayarlamama göre bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çekim yapmaya çalışacağım. Bu kadar, size seviyorum. Bay bay. Sokaktan kurtuldum. Oteldeyiz. Artık rahatız. En azından kafa rahat. Ama benim bir an önce Kemer'e geçmem lazım. Benim ilk çalıştığım otel var ya, onların yanına geçsem çok rahat olurum. Çekim falan da çok rahat yaparım artık bilmiyorum ama sezon ortasındayız. Herhangi bir hareketlilik olduğu zaman direkt ben zaten Kemer'e doğru yallah kayarım. Artık bilmiyorum duruma göre çok fazla da otel değiştirdim ama bilmiyorum artık bu ikinci otel bu sezon. Kemer'e bir geçeyim, bir adım atayım abi, rahatlayacağım. Yemin ederim rahatlayacağım. Hadi bakayım. Görüşürüz. Arkadaşlar ilk vardiyamız bitti. Şu anda lojmana doğru yürüyorum. Lojman çok yakın. Hemen lojmana varıyorum yani. Çok da yorgunum. Çünkü 5 gündür dışarıdayım ama adam akıllı uyuyamadım. Sivrisinekler uyutmamıştı beni. Şimdi ilk defa gidip adam akıllı bir uyku çekeceğim. Daha sabah da erken kalkacağım. Çünkü halletmediğim birkaç şey daha var. Evrak tarzı bir şey. Onları alıp otele teslim edeceğim. İşte ondan sonra bilmiyorum. Of, çok düzene bir türlü oturtmadık. Ben otelden birazcık ama rahatsız oldum. O da var. Yani birazcık rahatsız oldum yani. <laughs> İnşallah da düzelir, ne diyeyim. Bir şey demek istemiyorum. Daha öngörülerimi şimdiden kapatmak istiyorum. Kötü düşünmek istemiyorum. Hayırlısı diyelim arkadaşlar ya. Ama yani bilmiyorum. Biraz değişik geldi otel bana. Neyse bu kadar. İyi geceler.
Arkadaşlar şapka aldım. Birkaç bağlantı kurdum kemerle ama olacak mı hiç bilmiyorum. Şöyle elimi kapatayım. Olacak mı hiç bilmiyorum. Allah büyük, burada bugün ikinci günüm. Dün çalıştım. İki çift yövmiye bayramın son günüydü. Bugün de çalıştım. Ondan sonra bakacağız. Durumlar iyiye gidiyor gibi ama ben burada olmak istemiyorum. Mutlu da değilim açıkçası. Kemere gitme niyetindeyim. Dur bakalım, Allah büyük. Hadi bakalım. Güncel formda böyle göstermek istedim. Arkadaşlar durum güncellemesi. Ya bu niye böyle bu kamera abi ya? Allah billah. Bir yükselt bakayım ha. Arkadaşlar durum güncellemesi. Şu anda saat bayağı bir geçti. Bir an önce buranın işini hallettikten sonra lojmana geçeceğim. Yatacağım. Sabah kalkacağım. Sabah kalktıktan sonra bir şey yapacağım. <clears throat> Bir diğer otelleri arayacağım. Ondan sonra buranın kesinlikle rezalet bir otel. Kesinlikle rezalet bir otel. Benim bu otelden çıkmam lazım, gitmem lazım. Abi rezalet bir otel. Şefleri iyi değil. İş çok değişik. Yani abi lojmanlar aşırı kötü. Yani yemekler iyi güzel eyvallah ama geri kalanı rezalet. Otelin kendi her şeyi altyapıdan üst yapıya her şeyi rezalet otelin. Abi bir otelin bir şeyi mi doğru olmaz ya? Sadece yemekleri güzel. O da yani belki Kurban Bayramı'na yeni çıktık o yüzden de bilmiyorum ama benim bu otelden kesinlikle acilen gitmem lazım. Bu kadar basit yani. Onu halledeceğiz. Ondan sonra telefonla vlog çekiyorum ama telefondaki kayıtların kötü olduğunu biliyorum. Bununla idare edeceksiniz bir şekilde. Çünkü ben sık çalışıp bir tane ekipman var, onu alacağım. Dediğim gibi o ekipmanı alacağım. Ondan sonra ben telefon ve kamera gimbal alacağım. Artık duruma göre bakacağız. Allah büyük. Durum güncellemesi, iş bitti. Ben duş alacağım birazdan. Şimdi havlu alıyorum. Otelde diğerleri çalışıyor. Ben duş alacağım birazdan. Benim işim bitti çünkü. Ondan sonra çıkış yapıp gideceğim lojmana. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün biraz ağladım. Çünkü tableti aldım ya. Adama ulaşamıyorum kesinlikle. Otel işinde bir tane otel buldum Kemer'de. Oraya gideceğim. Tablet işinde artık nasıl olur hiçbir bilgim yok. Tablete bir şekilde ulaşmam lazım. Adam en son karısı hamileydi, öyle söyledi. Yani ben dolandırıldığımı başkası olsa hemen dolandırıldım der ama ben öyle düşünmek istemiyorum. Öyle düşünsem çoktan düşünürüm ama tablet şu anda adama hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Yazıyorum, hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Durum vahim. İnşallah her şey düzelir. Sigara içmiyordum ama içeceğim anasını satayım.
Çok ağır lan bu. Kaçak bir de. Kürt bir arkadaş verdi. Her şey iyi olacak. Her şey çok iyi olacak. İnanıyorum. Her şey iyi olacak, inanıyorum. Hadi görüşürüz. Durum güncellemesi. Başka bir otele yerleşme durumum var fakat şöyle bir şey var. Bu iyi bir haber olabilir, daha net değil ama arıyorum hala oteller çünkü. Hep kötü haber zaten ama şu an kötü bir haberim daha var. Ben tablet konusunda sanırım dolandırıldım. Çünkü adama hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Benim şükürler olsun bir tane avukat bir arkadaşım var. Ona bir yazdım ama ondan da ne gelecek bilmiyorum. Her şeyin hayırlısını diliyorum. İnşallah hepsi iyi olacak. Durumum çok kötü arkadaşlar. Durumum çok kötü.
Merhabalar, yeni uyandım. Durum güncellemesi. Dün şefe söyledim ki dedim benim animasyona geçme ihtimalim var mı? O dedi ki bakayım dedi. Benim arkadaşım falan var dedi. Birkaç tane bir arkadaşla tanıştım. O da DJ'ymiş. Yine aynı şekilde o da uzaktan görmüş beni. Ben dedim ki animasyon iyi olabilir dedim. Zaten seni gördüm, sen buralara şey değilsin dedi. Sen buralarla da senin işin yok falan dedi. Bir CV falan attım. Dur bakalım, Allah büyük. Hepsini halledeceğiz. Bu kadar.
Durum güncellemesi. Dışarıdayım şu anda. Adliyeden çıktım. Dolandırıldı. <laughs> Allah'ım, 23.000 TL. Güzel para. Bir aylık asgari ücretle dolandırıldık arkadaşlar. Tabii şikayetçi oldum. Dava açtım yani. Davadan açtım. Şimdi de işte şoktan gidip şey aldım. Birkaç soğuk bir şey aldım ki içim rahatlasın diye. Artık bilmiyorum, inşallah paramızı geri alırız. Bu kadar, bu kadar yani. Başka bir şey söyleyemiyorum. İnşallah parayı alabiliriz yani. Umarım. <laughs> Hadi işe gidelim. Görüşürüz. Arkadaşlar herkese merhaba. Bir durum güncellemesiyle daha karşınızdayım. Animasyon ekibinden bir tane müdürle tanıştım. Bir CV attım. Eğer olursa hemen CV kabul olduğu zaman başka bir otele ya da bu otele, yani umarım başka bir otel olur. Orada animasyona başlayacağım. Daha düşük fiyat ama daha iyi. En azından animasyon abi. En azından animasyon tecrübemiz olur. Hadi bakalım, iyi bir haber. Görüşürüz.